Hanımlar bugün e, dondurma çanta yapacağız. Bakalım nasıl bir dondurma çanta yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Şöyle elinizde mika tarzında bir e, tabanlık olarak kullanabilirsiniz varsa. Eğer elinizde yoksa yoğurt kapaklarından yapabilirsiniz bunları taban için. Ben bu e, kalıp çıkartıp bunu kestim istediğim büyüklüğe kadar. Şöyle de bir astar olarak içerisine bakın şu iç kısmında bu iç kısma gelecek. Tel atıyorum. Sonra bunu keseceğim. Ee, bir astar olarak kullanmadığınız eşarplardan veya evdeki herhangi bir şeylerden astar yapabilirsiniz kullanmadığınız. Ee, böyle, ben de böylelikle hem kullanmadığım eşarplarımı değerlendiriyorum. Büyük büyük teller atıyorum ki sadece çantamızın iç kısmına dikerken bunu e, şey olmasın, büzüşmesin. O yani gayemiz. Onun için telleyip ondan sonra sökeceğim ben. Uzunca ipimi kesiyorum. Bakın şöyle telledim bunu ben. Çantamın taban kısmını ördüm. İnşallah onu da anlatacağım. Hep beraber anlatımı yapacağız. Şimdi bu çantamızın taban kısmını şey yapmadan, hani e, bir örmeden bunu taban kısmına dikerek telleyeceğiz. Bakın şu şekilde bu da astar olacak. İçinde çantamızın dik durmasını sağlayacak. Yani bu şu şekilde dik durmasını sağlayacak. Ee, bu şekilde çözüm ürettim ben kendim. Bu benim kendi fikrim. Ee, şimdi bunu iğnemi takıp geliyorum. Şimdi ben kendi ipinden tekrar e, bir şey yaptım. Aynı renginden ip taktım ki aynı renk olsun. Bakın şey bir, şu kumaşı biraz bol e, büyük keseceksiniz kalıptan ki şey e, iç kısmı kıvrılsın, yani şurada yaptığım gibi. Böyle telleyip öncelikle şu iç kısımdan bir iğnemi geçiriyorum. Çünkü sivri uçlu iğneler daha rahat geçiyor şeyden, kalıptan. Onun bilgisini vereyim. Şöyle ince ince şu iç kısımdan bakın. İç kısımdan ince ince dikeceğim bunu. Hiç fazla iç kısmı görünmeyeceği için ince de dikseniz olur, kalın da dikseniz olur. Bakın bu şekilde. Sadece benim gayem bunun içinde sabit durması, oynamaması yani. Bakın şu iç kısımdan şöyle büyükçe bir yer alıyorum. Biraz kaydırıyorum iç kısımdan.
Bakın. Şimdi bu köşelerine dikkat edin. Çok fazla şey olmasın. Şuradan sık olarak batıyorum ki iğnemi bu tarafa çekiyorum. Eğer ipiniz varsa aynı renkte ipiniz de yapabilirsiniz. Ben baktım, ben aynı renkte ipim yok. Onun için bu şekilde bir kendi rengiyle dikme ihtiyacı duydum. Ama dışarıdan belli olmuyor zaten. Çok önemli değil, dış kısmı olmuyor çünkü belli olmuyor. Şimdi tekrar şu şekilde zeminine yerleştirerek, tel atmazsanız dikimi zor olur. Onun için tel atarsanız daha kolay dikersiniz parça kaymadan. Çünkü bu parça da kaygan bir parça. Bu şekilde bir önce tabanını yapacağım. Sonra ben size tekrar nasıl yapacağız iş çantasını onu da anlatacağım. Onu da ayrı atacağım. Önce taban kısmını ayarlayalım, uyarlayalım. Ondan sonra çantamın da modelini atacağım. Nasıl bir model yapacağız. İplerim de şey, e, istediğiniz koton iplerle yapabilirsiniz. Şöyle ipimi arka taraftan bakın iç kısımdan şu şekilde götürüyorum karşıya. Hemen kalıbıma geçiriyorum. Bu şekilde arkadan boşluk veriyorum. Şimdi kalıbımı düzgün bir şekilde dikmeye çalışıyorum. İç kısma iç kısma kıvırarak. Kalıba girdiğini dikkat edin iğnenizin. Yani kalıptan alın iğnenizi ki oynama yapmasın kalıp. Gayemiz o zaten. Tekrar bu tarafı ince bir şekilde batıyorum. Öbür tarafını daha sık, daha seyrek yani batıyorum. İç kısımdan aldığım için çok fazla büzüştürmeyin. Taban kısmı büzüşmesin. Bakın şu şekilde. Bunları ben yuvalar açmıştım. Gerek yoktu yuva açmaya ama dikerken de pratik oldu. Hemen iğneyle deliniyor kenarlar, delmek isterseniz. Gerçi çok denk gelmiyor. Sivri uçlu iğneler zaten şey yapıyor. Hemen giriyor yani şeyine, yuvasına.
Bakın hemen girdi zaten. Buraya denk gelmeden. Böyle şey ince kap olursa dikmesi daha kolay. Kalın kap olursa onun dikmesi zor. Onda zorlanırsınız. Benim gibi ben bunu atmamıştım. Bayağıdır elimde duruyordu. Çünkü biliyordum ben onun lazım olacağını bana. Bu çeyizlerin içinde rahatlıkla çıkıyor bu kalıplar. Aldığınız herhangi bir şeyin içinde çıktığında eğer kullanmak istediğiniz bir şey olursa atmayın. Kenarda dursun. Yazın lazım olacağını bildiğim için ben atmamıştım. Kullanırım diye. Çünkü aklımdaydı çanta tabanı olarak kullanayım diye. Şu şekilde dikiyorum. Sıra başına kadar tamamını dikip geleceğim hanımlar. Bu şekilde büzüştürmeden. Şimdi iç kısma doğru iğnemi sabitliyorum hanımlar. Burada ipim şey oldu. Neyse önemli değil orası. Dikişe gidecek şimdi orası, şey, örgüye girecek. Artık bir daha iğnemi çıkartmayayım. İç kısma doğru sabitliyorum ki sökülme yapmasın diye. Pratik gerçekten güzel bir çanta fikri için. Yani kumaş geçirmeniz bile gerek yok. Ben iç kısmı güzel görünsün diye kumaş geçirdim. O şekilde pratik bir şekilde çantalarınıza kalıp yapabilirsiniz. Hepsini parayla almaya kalktığınızda dünyanın parası. Şimdi çantamın kalıp kısmı bu şekilde oldu. O kendisi bu şekilde dik duracak zaten. Ördüğümüzde çantamızın ağırlığı da üzerine binecek. Gerçekten çok güzel olacak. Umarım sizler de beğenir ve yaparsanız bu şekilde kalıp olarak. Bakın harika durdu taban kısmı da. Ben çok beğendim. Umarım sizler de yaparsınız. Ben şimdi çantamın taban kısmına geçeceğim. Bakalım taban kısmını da ayarlayalım. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz taban kısmını. E, kalıbınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Aynı ipten makrome iplerinden yapabilirsiniz. Bu e, Alize'nin e, şey e, kotonu. Koton iplerden. Alize'nin iplerinden, koton iplerden yapabilirsiniz veya ayrıyetten koton iplerden yapabilirsiniz. Şimdi sihirli halkanın içerisine şu şekilde sihirli halka yapıyorum. Şöyle boncuk da kullanacağım sonra. Üç renk ip kullanacağım sonra. Bunu kullanacağım. Beyaz kullanacağım. Kalıp lazım ve iki üç numarada tığ lazım.
İki zincir çektim. İçerisine on iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Sonra karşıya sabitliyorum. İlk zincirimin içerisine. Sihirli halka yaptığımız için biraz ipimi küçük tutmuşum. Şöyle çekiyoruz onu. Şimdi bir zincir çekip içerisine batıyorum. İki zincir çek, çekelim. Sonra burası küçük geliyor. İçerisine battım. Tamamını ikili dolduruyorum. Hepsini iki iki dolduruyorum. Yuvarlak yapmamız için onun püf noktasını anlatacağım şimdi. Hepsini iki tane. Her bir yuvanın içerisine iki iki batıyorum. yirmi şey on iki tane yirmi dörde çıkartıyorum sayısını. Ya hepsinin sayısını tutmadım ben. Muntazam bir şekilde artırmasını yaptım yuvarlak olması için. Onu da püf noktasını ikinci sıraya geldiğimde anlatacağım. Her bir yuvamın içerisine iki tane battım. İlk zemini bu şekilde oluşturdum. İkinci zeminde, üçüncü zeminde daha rahat anlaşılacak. Şimdi sonu da batıyorum. Şimdi iki zincirimin olan yere sabitliyorum. Bu şekilde. Bir, iki zincir çektim. Tamamını şimdi hiçbir artırma işlemi yapmadan tamamını düz örüyorum. Sayısına bakmayın. Önemli değil sayısı. Sonuçta çanta tabanı hazırlıyoruz. Amigurumi yapmıyoruz. Tamamını hiçbir artırma işlemi yapmadan düz örüyorum. Her bir sık iğnemin içerisine batıyorum. Bakın bir sıra arttırıyorum, bir sıra düz örüyorum. Bir sıra arttırıyorum, bir sıra düz örüyorum. İkinci sıra, üçüncü sırada daha net anlat, anlaşılacak. İstediğiniz büyüklüğe kadar bu tabanı yapabilirsiniz. Şimdi karşıya sabitliyorum. Kaydırma tekliyle karşıya sabitledim. Şimdi başına iki zincir çektim. Dibine battım ve yanına iki tane batıyorum. Buraya ilk etapta bir, iki tek yapıyorum. Üçüncüyü iki tane batıyorum. iki.
Bir tek, iki tek her bir sıraya, üçüncüye iki tane. Üçüncünün içerisine bir tane battım, bir tane daha batıyorum. Bir tek, iki tek, üçüncünün içerisine bir battım ve bir tane daha batıyorum. Sıra başına kadar bir tane tek, bir üçüncüyü ikili olarak batıyorum. Şey iki tane tek, bir tek battım, bir tane daha tek battım, üçüncüye bir tane daha batıyorum. Bir tek ve üçüncüye bir battım ve bir tane daha batıyorum. Burayı detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bir tek, iki tek, üçüncüye iki tane batıyorum. Bir tek, iki tek, üçüncüye iki tane batıyorum. Bakın burada ikinciye yaptığımız için bir tane de buraya denk geldi. Üç tane karşılıklı iki tane tekli oldu. Bakın bu şekilde. Bir zincir, iki zincir çektim. Tamamını şimdi bir sıra düz örüyorum. Hiçbir artırma işlemi yapmadan. Hep iki öreceğiz, üçüncüyü artıracağız. İki öreceğiz, üçüncüyü artıracağız. Bir sıra düz ördükten sonra hiçbir artırma işlemi yapmıyorum şu an. Bir sıra düz örüyorum. Eğer ki şöyle kıvrılma yaparsa iç kısma doğru, o zaman arttırmalarınızı artırma sayısında fazla yapın. Bazısının tığısından olur, elinden olur, olabilir yani. En kötü ihtimalleri o şekilde değerlendirin. Bakın hiçbir artırma işlemi yapmıyorum. Sıra başına kadar hepsini tek geçiyorum. Bu dediğim gibi bu kalıbı istediğiniz büyüklüğe kadar çanta kalıbı olarak yapabilirsiniz. Şimdi buraya da bir tane batacağım ki şurada biraz ayrım gibi oluyor. Bakın bu şekilde. Şimdi iki zincir çektim, içerisine battım. Bir, iki tane tek ördüm. Bir tanesini iki tane yapıyorum. Bir, iki tek, bir tanesini iki tane örüyorum. Yani iki tane batıyorum yuvasına. Bir tek, iki tek, üçüncü iki tane. Bir tek, iki tek, üçüncü iki tane. Bir tek, iki tek, üçüncü iki tane.
Ondan sonra bir sırayı da tekrar düz öreceksiniz hiçbir artırma yapmadan. Ondan sonra e, tekrar gene iki tek bir çift, iki tek bir çift olarak artırmalarını yapacaksınız. İstediğiniz büyüklüğe kadar yapabilirsiniz bunu. E, ben bayağı da ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra ördüm hanımlar. Dediğim gibi kalıplarınızı öncelikle kesin, kalıbına göre de taban kısmını örün. Yani çok kolay aslında. Bir sıra hiçbir artırmadan örüyorsunuz, üzerine iki örüp bir arttırıyorsunuz. Yani iki düz örüp bir arttırıyorsunuz, anlattığım gibi. Yani inşallah anlaşılmıştır. Şimdi tabanım bittikten sonra, hepsini hallettikten sonra veya kenar kısmına geçtikten sonra şu arka kısımdan her bir trabzanımdan ikili trabzan alıyorum. Her bir sık iğnemden yani. Bakın bu şekilde her bir sık iğnemden. Bakın şey kısmı, düz kısmı benden tarafta. Dondurma yapacağım için ben biraz daha e, böyle koyu kahve değil, açık kahve gibi tercih ettim. Evde ne ipim varsa onları tercih ediyorum. Hem evdeki iplerim değerlensin. Bayram geliyor, çocuklara hediye vereceğim bu çantaları. Çantalarım bitsin. Çocuklar da sevinsin. Bence büyüklerden daha iyi, daha güzel, sevindirici bir sevap. Bu şekilde çocuk sevindirebilirsiniz. Torunlarınıza, yeğenlerinize yapabilirsiniz. Genç kızlar da takıyor bunu. Sadece şey değil, çocuklar değil yani. Şimdi karşıya geldiğimde şöyle sabitledim. Tabanımız bir şekilde, bir nevi bu şekilde olmuş oldu. üç zincir çektim. Şimdi bir arkadan alacağız, bir önden. Bir, iki tane ön çubuktan aldım trabzanımdan. Başına doladım. Şimdi arka yüzünden bakın. Şu sıradaki trabzanım var ya, şu trabzanım. Bunu arka belinden alıyorum. Hepsini belinden alacağız. İki tane. İki tane. Tekrar başına doladım. Şimdi sıradaki trabzanın ön yüzünden iki tane alıyorum. Bak, iki kere, bir kere doluyorum, iki kere çıkıyorum. Başına doladım. Arka yüzünden bir tane belinden dolayıp aldım. Bir çıktım, bir tane daha çıktım. Tekrar arka yüzünden bir çıktım, bir tane daha çıktım.
Tamamını bu şekilde ikili trabzan yapacağız. İki ön taraftan, iki arka taraftan alacağız. Bakın detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bunu yedi sıra, altı sıra, beş sıra yapabilirsiniz. Büyüklüğünü ona göre. Sonra pembe ip, beyaz iple üzerine geçeceğiz. En sonunda sapını yapıp bitireceğiz. Bakın buraya tekli battım, gördüğünüz gibi belli oluyor hemen zaten. Arka yüzünden bir tane daha alıyorum. İki taneye çeviriyorum. İlk zaten bunu geçerken biraz zorlanırsınız. Ondan sonra kolay olacak. Bir geçtim. Ön yüzünden bir tane daha ikili trabzan. Bakın yavaş yavaş anlatıyorum. Arkadan bir aldım. Çünkü bunu geçtim mi videomu bitireceğim. Bir dahaki videoda hepsini bitiş olarak atacağım. Çok uzun olur çünkü videomuz. Hem tabanını siz hazırlayın. Çok güzel bir çanta gelecek çünkü. İplerinizi hazırlayın. Videomda hemen arkadan atacağım. İnşallah yarın. Allah nasip ederse. Bakın iki tane bu taraftan ön yüzünün başına doluyorum. iki iki çıkıyorum. İki tane arka yüzünden. Sıra başına kadar tamamını bu şekilde örüyorum. İlk sıraya kadar. İkili olarak hepsi iki iki gidiyor. Başına doluyoruz. iki iki çıkıyoruz. Ve tekrar bir tane daha alıyorum. Başına doluyorum. iki iki çıkıyorum. Arka yüzüne sıradaki trabzanlarımızı. Tek tek batıyoruz yani. Tamamına dolduruyorum. Tam ikili ikili denk geldi. Eğer tekli gelirse burada kesin, şöyle şu şekilde kesebilirsiniz bunları. Yönleri aynı yöne bak, bak sadece. Ya da e, tekli gelirse arttırabilirsiniz bir tane daha. Olabilir. Benim tam denk geldi. Bakın hem ön yüzünden hem arka yüzünden denk geldi. Şuraya zincirimi sabitliyorum. Çifterli başladığınızda genelde çifterli denk gelecektir. Tekli tekli gelmeyecektir. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ön yüzündeki trabzanımdan tekrar alıp ikili trabzan yapıyorum. Hep bu şekilde gidecek. İstediğim büyüklüğe kadar. Sayısını vereceğim sonra. Tekrar arka yüzündekini arka yüzünden alıyorum. Arka yüzündekini arka yüzünden alıyorum. Başına doluyorum, ön yüzünden alıyorum. Bu sefer aynı trabzanlarımızı örüyoruz. İki arka yüzünden, aynı yönlere bakanlardan, iki tane ön yüzünden. Da dondurma olacağı için külah, külahın şey yani tırtıklısı gibi düşünün. Bu şekilde. Şimdi artık bu şekilde istediğim büyüklüğe kadar öreceğim. Çok da küçücük bir çanta yapmayacağım. Normal bir çanta yapacağım. Gene içlerine, içine çanta şey telefon girsin. Bir tane cüzdan girsin. Yani büyükler için, gençler için. Çocuklar için de gene şekerdir, mekerdir girsin yani istedikleri. Bakın bu şekilde bir taban kısmı oluşturacak. Şimdi ben bunu tamamını kaç sıra örürüm sayısını size sayısını vereceğim. Artık bu videomu da bu şekilde taban olarak atalım. Ee, size de güzel bir fikir olsun. Bu şekilde tabanını ördükten sonra diğerlerini de diğerki videomda anlatacağım. Bakın bu iplerimi de buradan artık bu kahverengileri kesiyorum ki bunlar tel ipiydi zaten. Bunlarla işim bitti. Sadece artık diğer diktiğim ipim kalacak. Daha da ince dikebilirsiniz. Tabii ben videoda uzun sürmesin diye biraz daha kalın diktim. İç kısımda olacak zaten, problem değil o. Bu şekilde. Çok da güzel oldu hanımlar. Yani kullanmak isteyen pratik bir şekilde zemin yapabilir. Şimdilik abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Bakalım nasıl bir çanta gelecek. O da size sürpriz olsun. Allah'a emanet olun.